Güzel yüzlü mutlu olmak için niyet ettiğinde insan mutlu olamaz. Yani biz mutluluğu aramak durumunda değiliz. Bir acayiplik var. Allah yarattığı açık belli dünyayı. Biz direkt ona teksif olmak durumundayız ve onu sevmek durumundayız. Yaratanı sevdiğimizde, Allah'ı sevdiğimizde zaten mutluluk üstü bir güce sahip oluruz. Yani mutluluk kenarda kalır. Yani aklın ihtişamını yaşarız. Yani Allah'ın aklından sende bir tecelli olmuş oluyor. Ya bu mutluluk üstü bir güzelliktir. Mutluluk adam neşelenip gülebilir falan ama içi o kadar şey değildir. Bütün mesele Allah'ı sevmekte, onu iyi kavramakta, büyüklüğünü birkaç delille bile hemen anlayıp bundan hiç vazgeçmemektedir. Çok önemli bu. Başka bir şey yok.